Arkadaşlar merhaba. Siz de böyle bir uyarı alıyorsanız eğer kesinlikle panik yapmayın. Çünkü ee, bu yazılım sadece sizin panik yaparak hata yapmanızı sağlamak. Ee, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde müdahale edilemiyor vesaire, işte telefon numarası gelip sizden üyelik vesaire isteniyor. Sakın böyle bir şey yapmayın. Sizi ciddi anlamda maddi zarar uğratacaktır. Bunun çözüm yollarından bir tanesi geri diyelim.
Attention, your phone is infected.
Gördüğünüz gibi yine aynı uyarı çıktı. Tamam diyoruz şimdi. Bundan kurtulabilmek için sol üst köşede ee, şey var. Ana sayfa simgesi var. Tıklayalım onu. Bakın direktmen Google açıldı. Bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. Eğer geri tuşuna basarsanız ne yaparsanız yapın bu işlem değişmiyor. Ya da şu üst kısma Google yazarak da düzeltebiliyorsunuz. Tekrardan şey yapalım. Şimdi kapat, kapattığımız zaman tekrar açabiliyoruz bu şekilde. Burada aynı şekilde yapabiliriz. Şimdi şöyle geri yapalım.
Attention, your phone is infected.
Evet. Şimdi buna yine tamam diyeceksiniz. Aynı şekilde çıktı. Eğer ana sayfa simgeniz yoksa üst kısma Google yazabilirsiniz. Google yazalım. Evet, şu şimdi düzeldi ve şu diğer taraftaki bu sekmeleri de kapatırsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Diğer türlü yani şu ekran gelse şunu kapatsak, yani Google Chrome'u
Attention, your phone is infected.